Herkese Stockholm'da ikinci günden merhabalar. Dün çok keyifli bir gün geçirdim genel olarak. O yüzden çok mutluyum. Bugün birlikte Fotografiska, yani fotoğraf müzesine gideceğiz. Ama öncesinde bir kahvaltı yapalım. Ardından Fotografika'ya gideceğiz ve o bölgeyi keşfedeceğiz. Ee, Stockholm on dört ada üzerine kurulmuş bir, e, yer. İş bu sebeple de aslında adalar içerisinde köprüler var ve o şekilde geçiyorsunuz. Metro sistemi çok gelişmiş ve sürdürülebilir. Ee, bu sebeple de aslında kullanabilirim ki kullanacağım da, bugün gitmek istediğim metro istasyonları var, onlara gideceğim. Çünkü onları dahi özel tasarlamışlar. Özellikle bazı istasyonları. Ee, onları yapmayı düşünüyorum. Bence uzun bir gün olacak. O yüzden aşırı spor giyindim ki rahat rahat yürüyeyim. Çünkü dün hafif topuklu olduğu için kovboy botlarım, yani yirmi altı bin adım atmışım bu arada. Az atmamışım aslında. Ee, ve gece devam etti. Yani ben iki üç gibi geldim. Ee, bir buçuk iki gibiydi ya da tam emin değilim. Yani ona rağmen onu da adım olarak alırsam bir otuz bir bin adım falan yapıyor aslında durmadan. Ee, ve çok uy- uyumamıştım açıkçası dün. Hatta bir saat falan uyudum. O sebeple de, e, böyle birazcık çökmüşüm. O yüzden de bugün saat yedide bir uyandım ama dedim ki uyu ve dinlen. Çünkü yürüyeceksin yani. Ondan sonra da bugün artık dokuz gibi uyandım. Hemen hazırlandım. Bugün tomboy oldum bu arada bayağı. Böyle hani biraz gerçekten erkek Fatma gezeceğim. Ama hiç umurumda değil çünkü bu tarz kombinleri çok seviyorum. Size bir göstereyim. Üstüme hırka giymek zorunda kaldım çünkü çok soğuk ama takılarım falan aşırı güzel aslında yani. Takılarım. Kolumdaki dövmemle birlikte düşündüğüm şu falan aşırı iyi ama onu değerlendiremiyorum gibi duruyor şu an. Ama öğlene doğru bence hava ısınır ve üstümdekini çıkarabilirim. Ee, dünkü yaptığım avelliği yapmamak için de direkt olarak hırkamı giydim. Dedim ki sağlık tarzan bazen daha önemli. <laughs> Bazen yok yok genel olarak önemli. Böyle demeyeyim şimdi, manifest gibi olmasın. Neyse o zaman şimdi gün ikiye başlayalım. Aslında gitmek istediğim bir kafe vardı yer, yakındı otele. Oraya yola çıkmıştım ama sonra dedim ki buraya kadar gelmişken ve bugün daha ikinci günken en azından tadını çıkarayım ve istediğim asıl yere gideyim dedim. Oraya doğru yürüyorum şu anda. Annemle görüntülü konuştuk da çekmek istediğim yerleri çekemedim. Birkaç yere girdim aslında ama annemle görüntülü konuşuyordum. O yüzden onu da çekemedim yani.
Üzdü. Ama annişkomu özlemişim. Annem de beni özlemiş direkt. Diyor ki kuzum diyor sana bir güzellik gelmiş. Anne dedim. Bana Norveç, İsveç, Danimarka. Buralarda bir güzellik geliyor. Tenim uyum sağlıyor baksanıza. Türkiye'deki tenimle alakası yok. Alakası yok. Soğuk hava insanıyım. Arkadaşlar bazı tenler, özellikle benim gibi karma ve yağlı tenler, ciltler soğuk hava insanlarıdır. Yazın yüz kusar. Tam olarak onu yaşıyorum ben hep. Sen benimle eve geliyorsun. Sen de benimle eve geliyorsun. Hepiniz benimle eve geliyorsunuz. Çok tatlı bir yere çıktım istemeden. Şuraya bakın. Arkadaşlar o size az önce gösterdiğim yerlerden birine oturdum. O kadar güzel ki. Baksanıza. <laughs> Çok iyi. Bayıldım. Manzara aşırı güzel. Şimdi çeviriyorum kamerayı. Şuna baksanıza. Böyle her şeyin ortasında kalmış bir yer. Suya atlayasım geldi. Arkadaşlar burası yüzen alan bu arada. Çünkü oynuyor. Denizin üstündeyim aslında şu an. Ve benim ee... <laughs> korkum tetiklendi anlık. Baksanıza oynuyor. Ben de yüzen alanın üstüne geçtim. Yerimi değiştirdim. Şuradaydım. Buraya geldim çünkü. Bilmiyorum. <laughs> Çok güzel ama. Arkadaşlar gitmem gereken yolda böyle bir çalışma var. O yüzden her şeyi değiştirmişler. Yani şu an tamamen şansa, kadere ve kendime güvene doğru ilerliyorum. Çünkü şeyin, Maps'in gösterdiği yoldan asla götürmüyor. Çünkü öyle bir yol yok. Ondan sonra ben de dedim ki öyle bir yol yoksa dedim yaparız. Gemileri karadan yürütmek gibi. <laughs> Kendimi bir şekilde o tarafa doğru yürüteceğim. Yapacağım ya, inat ettim yani. Alternatif sunmuyor Maps. Artık baktım çünkü baktım kayboldum. Bak yani hani.
İşte bu da böyle bir anı. Keşke bisikletle gelseydim ama o zaman kaybolursam belki kaza yapabilirdim. Çünkü bisiklet yolları tek şerit. Aa. <laughs> Buldum ya. Ben de ne şu içten yürüyeceğim inşaatın. Ben anladım. Ha, şunu arıyorum. Ya gerçekten bunun için bu kadar can çekişmiş olmam. Arkadaşlar olay ya. Arkadaşlar an itibariyle fotoğraf müzesinden çıktım. Hava biraz soğuk. İçeride piştiğim için üstümü çıkarmıştım. Şimdi geri giyeceğim. <laughs> Kombinim öyle daha iyi ama yapacak bir şey yok. Çünkü dışarısı gerçekten soğuk. Neler aldım onu göstereceğim size. Bir tane böyle bir anahtarlık aldım. Bence çok güzel. Bir tane ay fiş uçuyordu. Bir tane böyle bir kitap ayracı aldım. Yani Eric Johnson'ın e, bir eserinin Places Beyond. O kadar güzel ki yani müthiş bir kitap ayracı olacak benim için. Ve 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 Some iconic photos. Coldplay. Gerçekten benim en sevdiğim en sevdiğim bu. Net bu. Yani zaten Antin'e bayılıyorum. Ama fotoğraf çok iyi ya. Gidiyoruz bakalım bir yerlere. <laughs> Gerçekten. Arkadaşlar ben kaybolmayı tercih ettim yine. Su aldım çünkü. Still water bulmak kadar güzel bir şey yok. Çok susamıştım. Bugün hiç içemedim. Şuraya baksanıza sokağa. Arkadaşlar şimdi bunları dinleyeceğim. En ünlüsü bu ikisiymiş. O yüzden çok heyecanlıyım denemek için. Arkadaşlar hayatımda yediğim en iyi kurabiye. Bu. Müthiş bir şey. Gerçekten bayıldım buna. Dedim yine yemek yiyeceğim ya. Ama arkadaşlarım bana dedi ki it's not going English yani. Take away. Eat in olsun. Hmm, burger sides. Menü yapalım. Beef istemiyorum ben çok. Hmm. Delik küçük bir şey istiyorum. Max Classics. Double Original. Original şu olsun.
Hmm. Arkadaşlar en sevdiğim yeri gezmeye geldim tabii ki de. Normal. <laughs> Çok tatlı bunlar. Arkadaşlar Arket'e geldim. Bu Puma'nın yeni balerinleri. Ya seviyor muyum, nefret mi ediyorum bilemiyorum bunlardan. Bugün şu anlık bir on sekiz bin adım yaptık. Azıcık alışveriş yaptık ve şimdi odama gidiyorum. Birazcık dinleneceğim. Saat daha zaten üç bu arada. Yani zamanımız kesinlikle çok fazla var. Sonra da çıkacağım yine ama elimde bunu taşımak istemedim. Yani biraz da dinleneyim istedim odada. Öyle. Arkadaşlar her dilde ananas ananas yani. <laughs> Mango varsa mango alsak bari. Aa, mango var. Good news, good news. Arkadaşlar burada kuplar var ve bin bir ton şey bulabiliyorsunuz yani her şeyden. Peynir mi, et mi, işte tatlı mı falan. Çok iyi seçenekler var. Arkadaşlar şu an görmek istediğim ama akşam görmek istediğim bir noktaya doğru yürüyorum ama her yerde yapım var. O yüzden ilerlemek biraz zor oluyor. Otelden çıktım bir otuz dakikadır, otuz beş dakikadır, kırk dakika da olabilir. Saymadım ve bakmadım. Yürüyorum ama random yürüyorum. Yani yolu biliyordum çünkü. Görmüştüm. Kendime bu güzelliği yaparak çok istediğim bir noktaya geldim. Bence rengi çok güzel. Gerçekten rengini çok beğeniyorum ya buranın. Her yer yapımda. Her yer. Gerçekten inanamıyorum yani. Her yer yapımda.
Ya bugün gerçekten gezelim görelim Buse günü. Hunharca yürüyorum yani. O kadar az insan var ki. Onlar da işten falan dönüyorlar yani. Bakın şimdi normalde benim gördüğüm gibi göreceksiniz. Çünkü telefon açıyor rengini birazcık ama ben normalde bu kadar koyu görüyorum yani. Hava o kadar kararık ki şu an. Yani tam olarak böyle görüyorum etrafı. Bugün çok kapalı ya Stockholm. E madem buraya kadar gelmişiz biraz oturalım ama değil mi? Ay. Gerçekten burada bir süre oturmak istiyorum. Ama hava aşırı kararacak birazdan, onu da biliyorum. Çünkü çat diye kararıyor yani. Hiçbir şey yönetemiyorsunuz. Çok garip bir yer. Oh, ayaklarımı da şöyle aldım. Birazcık keyif yapacağım izninizle müzikle. Arkadaşlar çantamı ilk yanıma almamışım. Çünkü yani yürüdük. Daha da yürüyeceğiz gibi duruyor. Şu an direkt yanındaki banklara oturdum, gördünüz zaten. Hava ruh emicilerin Harry Potter'da Hogwarts'a saldırdığı gün gibi. O kadar kapalı, kararık, kasvetli. Yani kasvetli kelimesi bir yerden doğmuş olsa Stockholm'den doğmuş olur. Yani gerçekten öyle. Ama akşamları hep böyle burası bence. İşin kötü yanı ben bu havayı çok da sevdim yani. Ne kadar match oldum, bakar mısınız kombinimle buraya? Burası bayağı güzel aslında ya. Durdum öyle düşünüyorum. Biraz böyle müziği falan da kapadım. Tadını çıkarıyorum biraz. Ve çok şuraya uyuyuversem ne güzel olur diye düşünüyorum. Yani. Stockholm'u sevdim ben aslında. Ya burası yaşanılacak bir yer. Yani burası bana Eskişehir vibe'ı verdi. Çok alakasız, farkındayım. Ama burada yaşanılır mesela. Mesela Oslo daha büyüktü bana göre. Yani şey olarak daha uluslararasıydı. Ki o zaman da Oslo için öyle diyordum. E pardon. Oslo'dayken de Oslo daha yerel geliyordu. Kopenhag için öyle diyordum. Şimdi Oslo daha kapsamlı geldi. Burası daha yerel geldi. Ama bir kültürü var ve görebiliyorsunuz bunu açık açık. Yani kuzey ülkelerine. Benim o çok hoşuma gidiyor. Stockholm'de de bunu sevdim. Yani gerçekten. Bir de gerçekten çok sakin bir şehir. Hani mevsimden ötürü mü bilmiyorum geldiğim ama çok sakin. Mesela yürüyeceğim yol bomboş olacak. Dün akşam dönerken kimse yoktu sokakta. İnanamadım. Dedim ki bu insanlar ne yapıyor? İstanbul'da asla öyle olmaz falan. Şaşırdım yani çok.
Bilmiyorum ama çok hoşuma gitti hava. Her şey yani. Bir günüm daha var neyse ki yarın. Biraz daha Vasa Museum'a falan gideceğiz diye düşünüyorum. Ama göreceğiz yani. O-, oralarda bir yerlere kesin gideceğim. Ama gitmek istediğim başka bir atölye var. Yani birine gidip birine gidememem gibi bir şey söz konusu. Ben yüksek ihtimalle Vasa yerine şeyi tercih ederim yani. Ee, istediğim atölyeyi tercih ederim. Çünkü o daha kuzeyde, Vasa daha güneyde. O yüzden ikisine gidemeyebilirim ama metro kullanırsam belki giderim. Kafam çok karışık. Işık için öncelikle özür dilerim. Hatta şunu da çıkarayım. Arkadaşlar az önce burada otururken, e, YouTube'a attığım ilk videolar Sırbistan ilk günü videosunu izledim. O kadar aslında içimden kendime stresli olduğunu, e, yeni bir ülkeye tek başıma gitmenin, e, benim için ister istemez büyük bir adım olduğunu, tamamen hani çıkıyordum ondan önce de, ilk yurt dışına çıkışım hiçbir şekilde değildi. Lisede çıkmıştım hatta ilk yani ama tüm sorumluluğu, ekonomik ve her şeyle bana ait olan ilk yolculuğumdu. Şimdi düşünüyorum, o Buse bu sefer çok daha rahattı. Ülkeye girerken çok daha rahattı. Kendisini ifade ederken çok daha rahattı. Emm, bir de iki bin yirmi birdeydi o video. Yani ben yirmi iki yirmi üç yaşlarındayken de kendime gurur duydum bir yandan. Çünkü o süre zarfında en az bir yedi sekiz ülke daha gezdim. Ve hani bunların hepsini kendi kendime yaptım. O yüzden çok mutlu oldum. Ama artık bundan sonra ilk defa şeyi hissettim. Tamam, artık daha ilerisi için bir adım atmalıyım hissettim. Bilmiyorum o ilerisi ne bu arada, hani dürüst olmam gerekirse o ilerisinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hani bazen önünüzü göremezsiniz ama bir devrin sizin için bir şekilde değişim gerektirdiğini hissedersiniz ya, tamam bu defter kapandı gibi hissedersiniz. Sanırım ben garip bir şekilde öyle hissediyorum. Ha, ne yapacaksın derseniz hiçbir fikrim yok. Demek ki bir şeyler <laughs> yapacağım ama e, hiçbir zaman böyle çok, e, nasıl diyeyim, aslında üniversite kazanana kadar çok hedefli biriydim. E, çünkü hayatımda gelişmiş şeyler sebebiyle çok daha hedefliydim. Çünkü zorunda hissediyordum. Ama kendi hayatımı kazanmaya başladıktan ve hayatımı idame ettirdikten sonra, e, hep ona yoğunlaştım. Çalışayım, ihtiyaçlarımı gidereyim. Öyledir ya hani akşam geliyorsun zaten yorgunsun, ona odaklanayım falan derken. Ama şimdi nedense artık kendime odaklanmam gerektiğini hissediyorum. Benim çok hoşuma gitti bu durum. O yüzden birazcık burada takılacağım.
Goodbye, my love. It's time to say goodbye.
Our journey together has come to an end.
Buse in Stockholm'un ikinci gününden, ikinci gününün akşamından o zaman hoşçakalın. Arkadaşlar burada yeşil ışık yandığında tık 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 ses çıkıyor. Benim o zaman da aklıma şey geliyor. Modern Family'de hani e, İspanyolca konuşan kadın vardı ya, oyundaki adını unuttum da dizideki. O helikopteri tanımlarken tık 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 diye tanımlıyordu. Bana da her seferinde yeşil ışık yandığı zaman bu sesi duyunca aklıma sadece o kadın ve o replik geliyor. Ne bu, güldüm yani ben buna. Bilmiyorum. Söyleme gereksinimini buldum. Otele doğru yürüyorum. Harry Potter izleme kararı aldım. O yüzden biraz seven eleven'dan alışveriş yaptım. Burada minik bir pizzam var. Çikolatam, çerezlerim, suyum, yüz maskem. Ve Harry Potter izlemeye hazırız. Telefondan izleyeceğim için, çünkü laptopumu taşımadım bu sefer. Size bir süre elveda diyeceğim. Yani bu bir iyi geceler olacak. Belki bir ışık kapama <laughs> videosu gelir, estetik bir şey. Ama bugünü de izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın ya da belki sizin için sonraki vlogda görüşmek üzere.